Selamünaleyküm arkadaşlar. YouTube kanalıma ve evime hoş geldiniz. Bugün de poğaça tarifim var arkadaşlar. Şöyle bir su bardağı suyum var. 1,5 su bardağı yani sütüm var. Şurada bir kase kaymağım var. Bir tatlı kaşığı tuzum, bir paket mayam, bir tatlı kaşığı şekerim ve bir tane yumurtanın akı var arkadaşlar. Malzemelerim bunlar. Bu ne kadar gelir derseniz arkadaşlar, bu yani kaymak yerine tereyağı katabilirsiniz. Katmayabilirsiniz de, kendi tercihinize bağlı. Ben vardı kattım arkadaşlar. Şekeri. Arkadaşlar şöyle mayam. Şöyle bir tane yumurta akım var arkadaşlar. Burada da 8 su bardağı unum var arkadaşlar.
Toparlayınca da görüşürüz arkadaşlar. Şöyle toparlayayım. Malzemeleri zaten gösterdim. Evet arkadaşlar, hamurumu toparladım. Şöyle.
Evet arkadaşlar, içinin peynirini ve yağını getireyim. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, hamurumu öyle yumakladım. Şöyle peynirim de burada. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şekil böyle olacak.
Arkadaşlar böyle şekli. Biraz devam edeyim arkadaşlar bir. Evet arkadaşlar. Poğaçalarım bitti. Şöyle yumurta sarısını süreceğim. Susam arkadaşlar bu da.
Evet arkadaşlar. 180 derecede 30 dakika pişireceğim arkadaşlar. Pişince de görüşürüz. Bakın arkadaşlar. Beni gördüler şimdi. Hepsi gelir. Hepsi gelir. Hepsi gelir. Küçüğü büyüğü. Şimdi kazlar da gelir. Ha kuzular, ne istiyorsunuz? Ne istiyorsunuz? He baba horoz. He. Ne istiyorsunuz? He. Siz ne istiyorsunuz oğlum? He. Şunları gösterecektim arkadaşlar. Ne oldu? Ne oldu? He. He. Ne oldu? Ne vereyim size? Ne diyorsunuz? He. Ha, ördekler gelmedi. Ördekler gelse onlar da öyle. Gelin gelin. Buradayım. Gel gel gelin gelin. Eyvah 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 eyvah. Çok kötü koşuyorsunuz ana. Neredeydiniz? Nereye girdi burunlarınız ağzınız? Nereye girdiniz? Ha şuna bak. Ağızlarınız batmış ağzınız. Neredeydiniz? Hı, ne iş yapıyordunuz? Allah'ım. Oo. Tamam. Bak hepsi peşimde. Hele şu var ya şu fena fena bu. Bu fena fena. Allah'ım fena bu. Ne oldu? Ne oldu? Gidiyoruz. Gidiyoruz. Evet arkadaşlar, poğaçam pişti. Harika oldu. Arkadaşlar aynı milföy gibi. Çok güzel oldu arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Şöyle pişmesiyle de, çünkü sıcak daha. Yeni çıkardım fırında. Evet arkadaşlar, gönlü güzel arkadaşlarım. YouTube kanalımda yine görüşmek üzere. Başka tariflerimde biraz geç attım bu sefer. Bazı uzun şeyler oldu arkadaşlar. Onun için videolarım geç oldu arkadaşlar. Kusura bakmayın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.